Sevmiyorum seni Ateş. Dur. Ateş dur. Sana da mama vermiyorum artık daha. Yasak. Niye kaçtın sen? He? Sen niye kaçtın? Niye? Acıktın mı? Bak harekete bak, şuna bak. Göknur ablan gibi düşürdün beni. Gel buraya. Koş koş. Onu bekliyorsun değil mi? Oradan yemek var sana.
BİRSEN, zaman kaybetmiyorsun. Al şunu. Ya bırak bak bak.
Tamam. <laughs>
Bırak.
Elleme ya.
Yahu bırak şunu, bırak, bırak.
Özlemiş, göresimiş, göresimiş valla.
Gerizekalı.
Göresimiş, elleme. Ay bu gerizekalı. Dur Ateş dur. Bak işte ateşe bak ya. Ateş. Niye böyle yapıyorsun? Ateş niye yarama? Bak şuna kız. Döveceğim Ateş seni. Sen özledin mi bizi? He? Dur Ateş dur. Çelme de takıyor adama. Ateş. <laughs> Ateş dur Ateş. Ateş çok yayamaz. Ateş yapma. Bak işte bak döveceğim en son. <laughs> Bu yaramaz ya. Gel. Elleme. Gel. Ateş dur. Ateş dur. Koca eşek oldun sen, eşek eşek. Güçlü kuvvetlenmiş biliyor musun Azmi? Güçlenmiş kuvvetlenmiş ha. Bu vallahi bu büyüdü. Nasıl insana insanı şey diyor. Vurunca deviriyor vallahi. Edepsiz soyka, edepsiz. Böyle edepsizlik mi olur lan? Motor geliyor. Kış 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 kış. Motor geliyor. Kış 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 kış.
Akıyor buradan bunu şey diyeceğim ha.
Gel Ateş gel. Motor geliyor gel.
Oynama arkadaşım bak.
Gel Ateş gel. Gel Ateş gel. Ateş gel.